Hepinize merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir video ile sizlerin karşınızdayım. Ebru Şahin Cedi Osman arkadaşlarıyla bir araya gelip güzel fotoğraflar çektirdi. Güzel karelerle sizlerin karşınıza geldi. Güzel çiftten güzel görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Yorumlarınızı bekliyorum. Seve seve okuyacağım arkadaşlar. Bizi takipte kalın, yine güzel videolarımız gelmekte devam edecek. Evet arkadaşlar, şu an Ebru Şahin'le Cedi Osman'ı görüyorsunuz. Güzel görüntüleri anıyoruz. Umarım beğenirsiniz, kanalımıza abone olursunuz. Kanalımıza abone olmanız için aşağıdaki butonlardan kanala abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif ederek tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz. Şimdilik siz bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın, bizi takipte kalın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Dizi Haberleri.